Efendim, ha. Ya. Ne döndü beyi ne dedeye. Zaman bile tuttum, tuttu diye artık. Soğuk bir yürek alayımda sessizliğe doğdu. İçimde de fırtına var. Hava havza ediyor. Öldüremediğim bir melek öldü içimde, giydi. Haberim yok, ilgi göremedim. Yaşamak diyorlar. Yaşamak bir oyun değilmiş. İşte bu bir gerçek. Tam bu gönlümde saklanan bir bıçak. İnsanları anlamak imkansız bir kabiliyet. Yüreğimde de aşk öldü, sayamıyorum. Ve bu iş sahasından çıkmak o kadar kolay değil. Her taraf, her yara, her sapıtma derin bir iz bırakıyor. Bazen sadece sessizce dinlemek diyorum seni. Beni size bir hayal mi anlatır mısın? Çünkü sen benim sır, sırrıma, sırrıma benim ilhamımsın. Unutma beni hep. Gamzeni silah, silah ışığı. Bizim şahsımızda gizli sevdamı sevdiği. Bu aşk değilse nedir şimdi? Niye? Yine de bil ki içimdeki o, o ölüme inan. Yaşıyorum belki seneye yeniden.